Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Farklı bir içerikle geliyorum ilk kez. Ee, ürün denemesi yapacağız. İlk kez böyle bir video çekeceğim için birazcık heyecanlıyım. Çünkü normalde hep günlük vlog çekiyordum. Makyajımı yaptım. Orçun'la dışarı çıkacağız. Ee, maşa yapacağım saçlarıma da. Arzum'un otuz iki milimetrelik şu maşası ısınmaya koydum. Isınıyor şu anda. Ee, onunla saçlarımı yaparken size de göstereyim dedim. Şöyle. Zaten ben ikiye ayırarak kullanıyorum böyle saçımı. İşte duştan çıktım. Saçımı falan kuruttum. Şöyle bir bağlayacağım öncelikle. Şöyle arkadan rahat rahat yapabilmek için. Şimdi ısındı, bayağı bir hızlı ısınıyor zaten. O özelliği çok iyi. Mesela acil hani hazırlanmam gerekiyor. Hemen yapıp çıkabiliyorum. Şimdi anlatacağım için biraz uzun sürebilir. Ama yine de hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Duştan çıktıktan sonra saçıma sadece keratin yağı sürdüm. Sonrasında tarayıp kuruttum. Onun dışında başka bir şey sürmedim. Hangi elimle yapacaksam, yani şu sağ, sol tarafımı yaparken sağ elimle şöyle yaparak saçımı dışa doğru kıvırıyorum. Ve biraz bekletiyorum. Şey oldu. Bakalım olmuş zaten. Kalın bir maşa olduğu için uzun saçlılar kullanırsa daha çok fayda görür. Çünkü kısa saçlılar için birazcık fazla iri dalga olacağı için saçı da kısaltacaktır. İstendiği gibi bir dalga vermeyecektir. Bence bu otuz iki milimetre daha çok benim gibi uzun saçlılar için daha iyi. Böyle çünkü iri iri dalgalar yapıyor. Uzun saçlı daha güzel duruyor. Arzum'un maşası bu. otuz iki milimetrelik. Zaten linkini de aşağıya eklerim. Çok fazla bekletmiyorum. Çok fazla dalga dalga olsun istemiyorum. Şöyle yapıp ve bırakıyorum. İşte bu şekilde oluyor. Tatlış dalgalar. Sonra bu tarafa geçelim. Bu tarafı da tam tersi, yani sol elime alacağım. Sol elime alarak şöyle tutarak tekrardan dışa doğru yapıyorum. Şimdi açalım. Açtıktan sonra da biraz şöyle şöyle yapıyorum ki birden dalgası bozulmasın diye. Şöyle bir dalgası oluyor. Şimdi bir kat daha alıyoruz şuradan.
Şuradan devam edeceğiz. Yine aynı şekilde dışa doğru yapıyoruz. Bir de çok dipten, Allah yanlış gösterirken şuraya <laughs> atlıyorum. Yine böyle dışa doğru yapıyoruz. Ve çok kalın bir maşa olduğu için çok üstten başlamamış oluyor. Yani o yüzden zaten doğal su dalgası gibi yapıyor saçı. Yani demek istediğim şey şuradan direkt buradan maşa başlamıyor. Yani biraz daha aşağıdan başlıyor ve daha doğal duruyor. Şöyle. Bir de bornoz kuşağıyla yaptığım bir saç var. Onu da çok seviyorum. O da ıssız bir yöntem. O da aynı şekilde böyle doğal su dalgası yapıyor. Onun da videosunu bir gün çekerim. Bir önceki vlogda açtığım, gösterdiğim yeri var hatta. Yapılışını çekmedim de geceden yapmıştım çünkü. Açtığım şey var. Ona da bakabilirsiniz bir önceki videodan. Biraz sıcak tabii. Ama öyle oluyor işte. Bu kalın bile olsa yani gayet de oluyor. Maşanın da en sinir bozucu şeyi şöyle beklemek. Böyle beklemek birazcık yoruyor. Ben şu anda video çektiğim için bir şey izlemiyorum ama normalde müzik dinliyorum, bir şeyler izliyorum falan. Öyle zaman geçiyor. Kolum ağrıdı bir de. Daha çok bu yol <laughs> yaptığım için. Şöyle tutalım bari. Yani hepsinin aynı yönde olmasını istiyorsanız iki tarafı da dışa doğru yaparsanız daha iyi olur. İçe doğru da yapabilirsiniz. Yani hangisi ne istiyorsanız. Ben dışa doğru seviyorum. Bazen içe doğru da yapıyorum. Bazen karışık da yapıyorum. Bir içe bir dışa. O anki şeye bağlı. Ne oldu? Şimdi biraz bu tarafa geçelim. Bakalım arkada kalmış mı? Arkada böyle zaten anlıyorum maşalı olup olmadığını. Ona göre alıyorum elimle. Mesela şöyle. Bu tarafı daha kolay yapıyorum tabii ama Bu tarafı daha kolay yapıyorum çünkü bu elim daha alışkın. Saçlarım da bayağı uzadı. İzmir'e geldiğimizden beri saçlarımı kestirmiyorum. En son İzmir'e taşınmadan önce e, Eylül ayında kestirmiştim. Bu yüzden artık kestirme zamanı da geldi. Çünkü yani belime geliyor neredeyse. Yani saçıma da çok iyi baktığım için bakımlar vesaire. Sadece uçları böyle hafiften inceldi. Onun dışında herhangi bir şey olmadı. Ay elim. Dışa doğru yapalım hızlıca. Buraları artık hızlandırıyorum çünkü siz de sıkılmayın. Sanırım son kat şu anda. Ay, bir yandan da Instagram'a Reels çekiyorum. Şimdi bu taraf kaldı sadece. Onu da son olarak göstereyim size. Hı. Ön tarafı da yine böyle dışa doğru yapıyoruz. Tek şurası kaldı. Şurası. Ve sanırım son parça.
Hı. Bakalım böyle tek tük bir yerlerde kalmış mı? Onları da alabiliriz. Aslında şurayı bir daha yapacağım. Şöyle en son olarak önünü de dışa doğru yapalım. Perçem olan kısmı yapalım artık. Hı. Böyle diğerlerine karışıyor ve daha hacimli duruyor. Böyle. Şöyle ayağa da kalkıp göstereyim. Şöyle bir su dalgası oldu. Eğer saçlarınız benim gibi böyle uzunsa veya hani orta boylardaysa da bence kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Böyle iri dalgalar seviyorsanız alabilirsiniz. Yani siz bilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video size. Ee, bu tarz böyle denememi istediğiniz ürünler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Denemeyi isterim. Merak ettiklerinizi, belki denemek istedikleriniz arasında bende olanlar da vardır. Ona göre bakarız. Bu videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, ben size yaparken göstermek istedim. Eğer hani aralar, aranızda belki merak edeniniz vardır bu e, Arzum'un otuz iki milimetrelik maşasını. Size de bir fikir olmuş olur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir işinize yaramıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çok sevgiler. Görüşürüz.